14 Ocak Salı. Pendik'in gündemine dair bilmeniz gerekenler. Hayati İnancı'nın Hayata Şiirden Bakmak konulu sohbet programı bu akşam saat 7'de Yunus Emre Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Açem Anne Çocuk Etkinlikleri kapsamında Kaynarca Yeni Nesil Yaşam Merkezi'nde yapılacak Sihirli Suluboya Atölyesi kayıtları başladı. Etkinlik ise yarın. Siltaş Yapı Pendik Spor Yeni Malatya Spor maçı hazırlıklarına başladı. Maç ise 19 Ocak Pazar günü Pendik Stadyumunda saat 4'te oynanacak. Yarı yıl tatilinde gençlere özel günübirlik Doğa Kampı etkinliğinin kayıtları bugün belediyenin etkinlik sayfasında başladı. Memleket Partisi Pendik İlçe Başkanlığı İstanbul İl Yöneticilerinin de katılımıyla geçtiğimiz cumartesi günü Pendik Sahil Etkinlik Alanı'nda terörle mücadele konusunda anlamlı bir etkinliğe imza attı. Saadet Partisi Pendik İlçe Başkanı Yasin Kadıoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne atanan Oktay Çelik'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Köprü ve otoyol ücretlerine zam geldi. 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü için geçiş ücreti 47 TL, Osman Gazi Köprüsü 795 TL, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün geçiş ise 80 TL oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün açıkladığı destekler. Yeni evlenecek gençlere 150 bin TL faizsiz kredi verilecek. Doğum yardımı 5 bin lira olacak. Genç çiftlere konut desteği uygulaması devreye alınacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın aramızdan ayrılışının 13. yıl dönümünde rahmetle anıyoruz. Haber detayları için Pendik Gazetesi web sitemizi ve sosyal medya adreslerimizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere.